Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde yaşanan zincirleme trafik kazasında bir kişi öldü, 3 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre, ilçeye bağlı Narlı Gişeler mevkiinde bilinmeyen nedenle 4 tır zincirleme trafik kazasına karıştı. Kazada çarpmanın etkisiyle araçlarında sıkışan sürücüler ihbar üzerine bölgeye gelen itfaiye ekipleri tarafından bulundukları yerden çıkarıldı.
Abi direksiyona atsana, direksiyona. Ya bir tane direksiyona da at.
Hastaneye kaldırılan yaralılardan biri hayatını kaybederken üçünün tedavisinin sürdüğü öğrenildi.
Gel baba.
Kazaya karışan araçların yoldan çekilmesiyle trafik normale döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.